Şöyle bir algı var. Ya ben namaz kılıyorum, dua ediyorum, Allah'a yöneliyorum. Ben de niye depresyon olsun, niye psikolojik rahatsızlık olsun?
Müslüman e, depresyona girer mi?
Girer mi? Evet.
Müslüman anksiyeteye girer mi? Müslüman ruh hastalıklarına yakalanır mı? Temel soru bu.
Evet, Allah'a yöneldiği için.
Tabii. Şimdi e, burada ben şunu demek istiyorum. İnsanın en büyük imkanı imanıdır demiştik biraz önce.
Hı hı.
İman nedir? Emin olmaktır. Kimden? Allah'tan emin olmaktır. Allah nerede? Şah damarımızdan daha yakın. O bize yakın da biz ona yakın, biz ona yakın mıyız? O bize yakın olduğunu söylüyor. Peki biz ona yakın mıyız? Bu şuna benziyor. Evinde dünyalar güzeli bir eşi var adamın ya da kadının yakışıklı bir kocası var. Ama onun gözleri dışarıda ikisinin de. O ona çok yakın, yanındaki o kadar yakın ki. Yanı başında ama o dışarıya bakıyor. Tıpkı onun gibi. Allah bize şah damarımızdan daha yakın ama biz ona yakın mıyız? Biz başka yerlerdeyiz. Uzaklaşmışız. Kalpler ancak Allah'ı zikirle mutmain olur diyen bir ayetimiz var Kur'an'da. Allah'ın ayeti var. Bu neyi gösteriyor? Bu ne demek istiyor burada? Biz Allah'tan ne kadar uzaklaşırsak hastalıklar o kadar çok artar. Ne kadar yakınlaşırsak o kadar huzurlu olur insanlar. Dertler olacak, sıkıntılar olacak, stresörler olacak. Dertler, dertlerin çoğu insanı Allah'a yaklaştıran olaylardır, kavramlardır.
Vesileler.
Yunus Emre boşuna mı demiş? Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş diyor. Dertler insanı Allah'a yaklaştırır. İnsan rahatken hiç Allah'ı hatırlayamıyor.
Evet.
Bollukta Allah'ı hatırlamıyor. Ne zaman Allah'ı hatırlıyor? Deprem olunca, asansör titreyince veya zorda uçakta Allah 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 diyoruz.
Uçak sallanır.
Yani eğer sen dertlere sabredersen, musibetlere sabredersen o kadar Allah sana sevap verecek ki, rahatlatacak ki. Ama insanlar bunun farkında değiller. Yani Allah'a yaklaşmak. Müslüman bir insan psikiyatrik hastalıklara yakalanabilir mi? Yakalanabilir. Çünkü herkesin bir karakter şekli var. Nereden geliyor bu karakter şekilleri? Ya anneden, ya babadan, ya dededen ya da çevreden geliyor. Şimdi anne çocukken depresyon, depresyona girmiş. Sürekli mutsuz bir anne figürü var çocukta. İleride o kişi depresyona girdiğinde dediğim gibi edinsel yolla depresyona girmesi daha da kolaylaşır. Ama mutlu bir aile içerisinde büyüyen bir insanın depresyona girmesi daha zordur. Çok büyük stresör olması lazım. Anne baba kaybolması lazım, kardeş kaybolması lazım depresyona girmesi için. Ama öbür mutsuz yaşayan kişi çok rahatlıkla depresyona girebilir. Bazı insanlar takıntılıdır, ince fikirlidir, detaycıdır. Bazıları da vurdum duymazdır. Karakter şekli anne babadan gelen. Takıntılı, ince fikirli, detaycı, hassas, duygusal, içlerinde, içinde yaşayan her şeyi, dertlerini içinde yaşayan, saklayan, hayır diyemeyen bir kişi ne kadar inançlı olursa olsun bu depresyona girebilir. Salıver gitsin diyemiyor.